Eğer desen beni namazdan ve ibadetten alıkoyanlar ve fütur veren öyle lüzumsuz şeyler değil, belki derdi maişetin zaruri işleridir. Ya gerçekten geçim derdinden eve ekmek götürmek için çabalamaktan namaz kılmaya vakit bulamıyorum diyorsan, öyleyse ben de sana derim. Eğer yüz kuruş bir gündelik ile çalışsan, işçi yevmiyesi yüz lira. yüz liraya gündelik, günlük yüz liraya çalışıyorsun. Şu anda asgari ücret bin altı yüz lira. Günlük kaç liraya geliyor?
Üç bin liraya geliyor hemen. iki sekiz yüz, iki, iki altı.
He? elli beş altmış lira şu andaki yevmiye. Günlük altmış liraya çalışıyorsun. Sonra birisi gelse dese ki, gel on dakika şurayı kaz, yüz lira kıymetinde bir pırlanta, bir zümrüt bulacaksın. yüz milyarlık bir pırlanta var burada. Onu buldu mu daha çalışmana gerek yok.
Çalışmaz.
Sen ona yok gelmem. Çünkü on kuruş gündeliğimden kesilecek. on lira keser. Oraya ayıracak vaktim yok benim. Aman benim yevmiyemden keserler diye gidip de o yüz milyarlık, yüz bin liralık değil mi? O hediyeyi on dakikada kazıp almanın derdine düşmezsen, ya nafakam azalacak desen ne kadar divanece bir bahane olduğunu anlarsın. Aynen onun gibi. Sen şu bağında nafakan için işliyorsun. İşinde gücünde geçimin için koşturuyorsun. Eğer farz namazı terk etsen, bütün sayin semeresi yalnız dünyevi, ehemmiyetsiz, bereketsiz bir nafakaya münhasır kalır. Akşama kadar çalıştığının hepsi elli lira. Bu kadar, hem de bereketsiz bir para. Ha, eğer sen istirahat ve teneffüs vaktini, işini gücünü bırak da akşama kadar namaz kıl demiyor ya. Ara sıra zaten istirahat ediyorsun. İstirahat ederken daha fazla istirahat etmek istiyorsan ellerini ayaklarını yıka, bir de başına şöyle sürdü mü oldu abdest. Değil mi? Bir de şöyle ruhunu da nefes aldırmak, teneffüs ettirmek, istirahat ettirmek istiyorsan bir de seccadede şöyle Rabbinin huzurunda bir eğil kalk. Oh oldu sana. Değil mi? Bundan daha güzel istirahat mı olur? Bak ne diyor? İstirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına, kalbin teneffüsüne mazhar olan, medar olan namaza sarf etsen, o vakit bereketli nafakayı dünyeviye ile beraber senin nafakayı uhreviyene ve zad-ı ahiretine ehemmiyetli bir menba olan iki madeni manevi bulursun. Ya, elhasıl Yani Cenab-ı Hak günlük biz dünyevi işimize çalışırken, on kuruşluk yevmiyeye uğraşırken gel diyor on dakika, değil mi bir namaz ya. on dakika şurada seccadenin başında ebedi bir servet, ebedi bir saadet. Ya aman, aman işime zarar gelir, aman gündeliğimden kesilir, aman dünya işim yolunda gitmez diye, değil mi, oradan ahiretten çalıp dünyaya harcasan dünyayı da kazanamazsın, ahireti de. Elhasıl ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Tüm dünya birleşse dünü bize tekrar yaşatamaz. Gitti ya. Şöyle oturup iki elimizin arasına başımızı alıp dün ne yaptım ben? Keşke, keşke. Herkes keşke diyecek diyor ya o gün. Mahşer gününde herkes. Kılanlar da kılmayanlar da, tutanlar da tutmayanlar da, Allah yolunda olanlar da olmayanlar da keşke diyecek. Keşke. Olanlar niye daha çok olamadım? Kılanlar niye daha çok kılamadım diye. Olmayanlar da niye bu yolu bulamadım diye. Herkes keşke diyecek. Ya ey nefis, bakın ahirete gidip de dünyayı düşünmeye gerek yok. Dün gitti işte ya. Dünün kıyameti koptu.
Aynen öyle.
Dünü düşünün. Dün ahirette karşınıza dün olarak çıkacak. yirmi dört saat. Hesabını şimdiden hiç orayı beklemeye gerek yok. Ya dün bizi pişman edecek neler var. Dün keşke yapmasaydım dedi, diyeceğimiz neler var dünde. Dünde değil mi keşke yapsaydım diyeceğimiz neler var. Ya ömür de böyle ya, hayat da böyle. Allah Allah. Ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarın ise elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. Lakal en az günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi, sigorta parası gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukçayı uhreviye olan bir mescide veya bir seccadeye at. Adam sigorta primi diye maaşından kesiliyor, hiç kimse itiraz etmiyor. Aman diyor başıma bir iş gelirse o gün değil mi oradan beni kurtarır diye. Halbuki başına bir iş gelmezse sigorta paralarının hepsi gidiyor.
Ama başımıza bir şey, bir iş gelecek. Ölüm diye bir iş gelecek başımıza. Ve seccadeye attığımız primler o gün bizim imdadımıza yetişecek. Murat amca, bizim peder arıcı, balcılık yapıyor. Diyor ki bir gün diyor balı kestim diyor. Sabah namazından önce gidiyorlardı pazarlara. İlçelere, pazarlara gidiyorlar. Şöyle bir bakır leğen var, onun içine kesiyor balları. Alıyor leğeni. Yozgat'ın bir yerinde pazar arabası bekliyor. Şu Peugeot C dokuzlar falan var ya, onlar da pazar arabası. üç beş pazarcı o arabanın içine koyuyorlar eşyalarını. Öne de kendileri biniyorlar. İlçeye gidiyorlar. Kış günü diyor. Her taraf çatır çatır buz. Ben de diyor koştur koştur geldim baktım. Tamam pazar arabası kaçmamış. Hemen diyor malzemeleri içine koydum. Sonra sabah namazının vakti girdi. Dedim ne olur ne olmaz. Şimdi belki ilçeye varmadan başımıza bir şey gelir. Şurada namazı da kılayım dedim diyor. Orada diyor seccadeye attım diyor. Buzun karın üstünde durdum namaza. Pazar arabasının içinden herkes böyle camdan bakıyor ya bu adam deli mi divane mi arkadaş, bu soğukta, bu karda, bu buzda hiçbir canının kıymeti yok bunun, şöyle böyle falan arkamdan konuşuyorlarmış diyor. Ben de diyor namazı kıldım. Bindim arabaya. Herkes böyle homurdanıyor işte, konuşuyor falan. Ya işte sanki sadece sen misin Müslüman? Onlar yapamıyor ya, onların yapamadığını sen yaptığın zaman onları rahatsız ediyor.
Ama Ünal amca da.
Ondan sonra <laughs> böyle diyor, konuşuyorlar arkamdan falan. Biz de diyor yola gidiyoruz. Giderken giderken araba diyor bir viraja girdi, lastikler kaydı, tutmadı, yuvarlandı diyor. Döndük, yuvarlandık. Her şey birbirine karıştı. Aman can havliyle millet çıktı arabadan falan. Baktık çok zayiat yok. Kiminin kaşı, kimisinin gözü. Ufak tefek sıyrıklar. Ben de diyor hazır abdestim de var. Cenab-ı Hak bizim hayatımızı bize geri iade etti. Yeniden bağışladı bize. Dedim iki rekat şurada bir şükür namazı kılayım dedim diyor. Adam bir tanesi gelmiş. Arkadaş demiş, sen demiş uzaydan mı indin? Ne bu rahatlık demiş ya. Nasıl bir şey bu? Ne kadar rahatsın sen. Bu arabadan çıkmadın mı sen? Böyle diyor heyecanla, şeyle, telaşla. Neyse selam verdim, döndüm, dedim ki kardeşim ben sigortalıyım dedim diyor. Ne sigortasıymış bu dedi ya. Nasıl bir sigortaymış arkadaş bu? Ben dedim bak arabaya binmeden prim ödedim. Şimdi de prim ödüyorum. Allah garantisi altında. Sigorta şirketi batmaz. Öyle bir batmaz bir sigorta, sigorta şirketi. Hem de değil mi? Dünyada bu vücudun başına ne gelirse gelsin, ahirette ebedi bir vücut, ebedi bir hayatı taahhüt etmiş. Adam demiş ki ya arkadaş benim demiş araba sigortalı, ev sigortalı, hiç demiş düşünemedik kendimizi sigortalatmayı. Ya. El Fatiha.